Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Ben de Arda. Bu da İrem teyzem. Bugün sizlerle kim daha oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Kim daha uslu?
Vay.
Evet, şimdi ikinci sorumuz. Kim daha sinirli? Kim daha inatçı? Kim daha süslü? Kim daha uykucu? Kim daha mızıkçı? Kim daha meraklı? Kim daha komik? Ve son sorumuz. Kim daha deli dolu?
Evet arkadaşlar, kanalımızdaki videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.